Ben B'yi tutuyorum.
Tamam, 2 A B yapalım.
B'ye mi gidiyorsun?
2 A 2 B.
Aynen, ben B'ye gidiyorum.
Tamam geliyorum ben de B'ye, hadi bakayım.
Tamam. Hı hı.
Oğlum ben şimdi burada... Aa ben yanlış silah almışız bak.
Kim tozuttu burayı? Dikkat et abi.
Tamam aldım bir tane.
Helalsin.
Adamlar burada. Adamlar burada.
Nerede? Nerede? Söyle.
Bir dakika.
Info ver.
Bizimki bir şeyler yapıyor. Aşağı aşağı.
Aa uzunda mı?
Bir tanesi B'ye doğru gidiyordu.
Neredesiniz?
B B B.
B mi?
B B B. Kurmuşlar.
Emin sen öldün mü orada? Sen Allah cezanı vermesin ha.
Ben ölmedim. Ama öleceğim.
Bu adam geldi. Sen yine yat orada. Yat. Gel bakayım.
Lan bug'a girdim. Adamlar gelmeyecek buradan.
Bunlar B'de kimse yok şu an.
Gel gel. Ortadan B'ye geliyor bunlar.
Dur dur. Biz B'de yatak. Ortadan B gelecek. Ben şimdi tünele yattım. Sen B'yi tut kapıları.
A'dalar. A'da A.
A'dalar mı?
A'dalar. Oo.
A gelin. Hepsi A'da hepsi.
Maşallah. Beytullah sen orayı tutman lazım
Akıyor bu akşam maşallah.
Akıyor bu akşam maşallah.
da.
Sniper'ım yok.
Uzundan mı geldiler kısadan mı?
Sniper'ım olsa. Uzun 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 uzun.
Ha şimdi burada mıhlarlar ya.
Lan! Hayal meyal birini gördüm sanki orada.
Biriniz alttan flank etseniz adamı sıkıştırsanız daha güzel olurdu.
Oğlum.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Bir tanesini aldım.
Emin abi önüne çıkacak Emin abi.
Emin oradan çıkacak şimdi. Sağa bak, sağa bak Emin, sağa bak. Tamam aldı bir tane.
Dur.
Gerçi burada.
Tamam bu eli alalım.
Gidilemez.
Bak bak fare nereye yatmış?
Neredeler?
Oho ne adam bak ya. Adamı görmedim. Şimdi A üstünden geliyor Emin. A üstünden geliyor bir tanesi. Helal. Ötekini bilmiyorum. Nereye saklandı acaba? Büyük ihtimal onlar da doğduğu yerdedir de.
Emin abi sen de geç.
Çünkü B'de kimse yoktu.
Burada sen mi öldün?
Emin abi sen B'ye geç, ben A'yı.
Emin git bakayım doğduğu yerden B'ye git. Bırak orayı. B'de bak B'de. Oradan demek doğduğu yerden B'ye gitti.
Ben B'ye geç Emin.
Ulan kulaklık çıktı.
Ben de B'ye geç.
Kim attı bombayı?
Attı galiba.
Hadi araya alın, sıkıştırın. Bas Beytullah sen de bas. Bas Emin girdi oraya.
Hello. It's
O yüzden kaybediyorsun zaten.
Dur bakayım. Aha.
A yok, A yok, A yok, B'ye bakın.
Tamam ikisini aldım ben. İkisi de tünelde. Merdivende yatıyor bir tanesi. Tüneldeler. Emin at bomba uçacak zaten. Diğer canı az da. Lan oğlum bırak. <laughs>
Dur. Adamın silahını almıştım.
Tamam. Temizle temizle vurun. Ay çok güzel.
Ya.
Silah sekti ya. Şey olmasaydı oraya temizleyecektim de ben.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya kesin ya. <laughs> Beytullah nereye Beytullah?
Tam adam nerede? Bak ya. Tamam Beytullah arkadan vur onu. Çok güzel. Karşında.
Beytullah sadece ölmeyi unut. Helal lan. Adamsın.
Tamam çok güzel. Kur bombayı. Aferin lan sana.
Kur lan bombayı. Sen bombayı da kur hadi. Beytullah sen yine de bombayı kur.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bak bak saydırıyor.
Sensit mi? O ne lan?
Küfür etti orada.
Hilesi diyor.
Küfür mü ediyor üçkağıtçı? Girmeyin ortadan girelim gel.
Hı hı.
Gelin girmeyin orada çünkü yatıyorlar kaybediyoruz. Bak buraya da geçmişler.
Öldürürsün.
Tamam bir tanesi doğduğu yerde aldım. Öteki nerede?
Tamam o da tamam.
Yok kardeşim niye KS atıyorsun?
A'da.
Şuraya yatıyorum.
Şuraya bombayı kuruyorum. Hemen yatın.
Kur. Ben pozisyon aldım.
İkisi de A'da. İkisi de A'da.
Kurdum, yatın. Sağlı solu yatın.
İkisi de A'da.
Emin sen yine aynı yerine yat. Tünele bak. Çok güzel. Emin tünele yat derken orada yatma. Hani yatıyordun ya her gün yerinde.
İyi. Her...
Neyse. Tamam yatıyor. Ben de kapıya bakıyorum da.
Ya kar 98 yok elimde. Nerede lan bu?
O gelmez büyük. Gelmez o büyük ihtimal.
Tünel geliyor galiba. Tünel geliyor galiba. Tünel tünel tünel.
Tünel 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 tünel. Lan 100 canı var adamın.
O ne oldu lan o? Ne yaptı adam size? <laughs> Yine ortadan gidelim.
Beytullah da mı öldürdü?
A A A A A A.
Yine şu B'den girek orta tünelden geçelim.
Lan bir karar verin, A mı B mi?
Yok yok şu ortadan gidelim. A'ya şey yapmayın da. Bak ya işte.
Selamun aleyküm.
Bak bak nereye yatmış şerefsize bak ya.
Arkamdaki öldürdü beni.
Nerede?
O kapının oralardadır. Oradan bir yerde öldüm.
B'de mi o?
B tarafında yani, kamera oraya göster direkt. Aynen bak.
Bak ya. Neyse. Aynen. Hadi Beytullah. Alırsa onu sen.
Tamam.
Bu herkes yazıyor böyle yavru.
Kanka bir tanesi A'da.
Kardeşim hemen üstünde bir tanesi.
A'da.
A üstünde. Neyse. Sağlık olsun.
Bak A rush yapalım. A rush yapalım.
A'ya mı geçelim?
A rush.
A'yı iyi tutuyorlar.
Tamam hadi A'ya gidelim.
Bakın.
Alttan A'ya gidelim o zaman. Ne yapalım? Öyle mi yapalım?
Selamun aleyküm.
Gidiyorsak. Oha!
Emin nereden gördün sen bombayı?
Adam var ya ayağıma. Ulan Iniesta böyle top atmadı hiçbir zaman.
Sen de biraz info ver kanka.
B'de şimdi bir iki kişi yatıyor. La ben şunu anladım. Bak yeşil rengi seçemiyorum ben ha.
Ulan adam öyle bir.
Helal olsun Emin, adam oldun.
Canım bir canım. Dikkatli olun bak.
Yatıyorlar şimdi sağlı solu.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Sol yanından.
Oha.
A'da can A.
A'da mı adam?
Hayır, A'da.
A'daysa tam bombayı bırak B'ye.
Kur bombayı yat.
Bırak o gelsin. Yat o kutulan oraya falan.
Bomba kuruldu.
Mıhla gitsin.
Can olmuyor.
Of. Artık bombaya bakamam.
Orada benle beraber girseydin orayı temizleyecektik hemen. Neyse şu 10 saniye altına girerse vuramaz.
Ne adam orada? Helal la.
Çok güzel, helal olsun.
Adamsın.
Güzel oyun oldu vallahi.
GARİDE GARİ, hayret bir şey oluvermeyin gari.